Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Arkadaşlar bu sefer de değişik bir oyun oynayacağız. Soccer Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben normalde telefonumda bunu oynuyorum ama bu sefer de bilgisayardayım. Bilgisayarda daha kolay oynanıyor, onu size söyleyeyim arkadaşlar. Girelim bir inceleyelim, bir deneyelim. Futbol kanalı olduğumuz için değişik değişik futbol oyunlarında oynamak istiyorum arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer abi şu futbol oyunu dene demek isterseniz arkadaşlar yoruma yazın. Abi şu oyunu dene, bu oyunu dene. Girip bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü değişik değişik oyunlar oynamak istiyorum. istiyorum. Hep FIFA, FIFA, FIFA olmuyor biliyorsunuz siz de. Değişik değişik oyunlar tabii ki bu FIFA yani kanalın ana oyunu diyebilirim arkadaşlar. Böyle oyunlarda tadımlık oynuyor. Değişik değişik oyunlar oynuyorum. Diyelim çok konuştum. Hemen girelim bir oyuna, oyuna girelim arkadaşlar. Bakın üç yüz otuz üç coin'im var. Bu oyuna da girmek için yüz coin lazımmış. Hemen girelim arkadaşlar. Farif diye biri geldi. Hadi bakalım Farif'e karşı oynayacağız. Adam on ikinci level'deymiş. Biz üçüncü level'deyiz. <laughs> Nasıl bir maç olacak bilmiyorum ama hadi bismillah biz başlıyoruz. Şöyle şuraya gönderelim. Hadi şimdi sıra onda. Hadi yavrum. Güzel ver. Ver şu maçı bize. Tamamdır. O da öyle yaptı. Bak kale. Buradan kale vurabilir miyim ya? Şöyle yapsam. Tamam, o köşede kaldı. Şimdi o pek bir şey yapamayacak. Hadi gel Farif bakayım. O köşeye attın ha. Ben o köşeden çıkartmam lazım. Ana yapma be. Attı ha, attı attı. Şundan vuracak bak, şundan vuracak. Atı, aa, ondan vur. Ha, ondan da atabilir. Doğru. bir sıfır. Evet. bir sıfır öne geçti. ikiye kadar arkadaşlar. Ee, bakalım. Aa, çok kötü yaptım. Bakalım iyi, e, kazanabilecek miyim? Hadi vur bakalım. Oradan yapıştır. Abi ilk maçta hemen yenildim be. Ulan insaf be insaf. Güzel oynamış ama on ikinci levelde zaten. Neyse kaybettik. Hemen bundan çıkalım. <laughs> Man, <laughs> paralar da gitti. Maniler gitti. Çık buradan abi. Başka birisi gelsin hadi bakalım. Gitti coinler yine tabii ki. yüz coin daha gitti. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz arkadaşlar? Değişik değişik e, o, e, nasıl söyleyeyim, turnuvalar var arkadaşlar. Tabii coin'e bağlı. O başlıyor. Hadi başlat bakalım. Arap bir arkadaşa karşı oynayacağız. Abi güzel vurdum be.
Abi ne Abi ne şanslı. Abi bak şundan bak, vur şimdi bak. Bundan vuracak. Şuna yapıştıracak, gol abi. Abi ne şanslı adamlar var ya. Yemin ediyorum şu şansa bak. Ha, atamadı. <laughs> Atamadı abi, dur. Ben bunu buradan çıkartmam lazım. Hah, güzel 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 güzel. Güzel. Hadi gel bakayım. El Arabi. Topu çıkardırsın. Ne yapıyorsun? Yani. Ah be. Kendi kalesine atıyordu. Dur. Biz ata ah, kolay atarız. Kolay atarız. bir sıfır öne geçtik. Hadi bismillah. Hadi be, alırız bu maçı abi. Alırız ya. Bak adam ballı. Şimdi ben bundan vursam, şöyle yapsam nereye gider top? Baya bir gider ha. Ah be. Ah be. Düz vuracak şimdi. Kaleyi kapatmam lazım. Şunu kaleye e, doğru kapatmam lazım. Vurup da atmazsa tabii. Ha, atamadı. Dur lan, topu uzaklaştırayım. Ha, bu girer mi lan? Girer ya. Girer girer. Pff, girmez. Birini kaleye koymam lazım arkadaşlar. Eğer gol pozisyonu gelmezse bana direkt birini kaleye göndermem lazım. Atacak mı lan yoksa? Vur bakayım. At, of, atamadı. Oo, son anda. Şundan bunu buradan bir çevireyim. Güzel, güzel. Tamam, oradan vuramaz kaleye. Kale de boş kaldı ya. Kale de boş kaldı. Kalede birini koymam lazım arkadaşlar. Ee, şimdi sırası mı? Sırası. Sen geç şöyle. Şunu kaleye koyayım arkadaşlar. Hah, dur orada. Fazla gitti. Orada dur diyecektim de. Dur bakayım. Ya şu, yok, kaledekini çıkartmaz. Evet, bundan vuracak. Atar ha. Attı attı. Attı bir bir. bir bir. Aa, atamadım. Pek de iyi oynamıyor arkadaş. <gasps> Kendi kaleme atıyordum lan. Sen dur kalede, aman ha, aman aman. Hadi vur bakayım. Yapıştır. Ben bunu nasıl çıkartacağım buradan ya? Ha, aman biraz çıkarttık, tamam. Kale yine boş. Kalede bir kaleci göndermem lazım da bak şimdi o vuracak oradan. Yine bir şey olmayacak topa. Kaldı orada. Şimdi ben buradan yapıştırsam gider mi bu top? Uf, atıyordum kaleme. Kaleci yok kalede. Çok kötü bir pozisyondayız arkadaşlar şu an. Dur lan. Aha dur. Şöyle yapıştırsam gider ha. Bayağı bir uzağa gider. Ulan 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 benim kale benim oyuncuya değdi şimdi arkadaşlar. Bu şundan vuracak. Ya da bundan vuracak. Şundan vuracak. Peki. Ama çok da pis şey yaptı bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Her Allah'ım ya Rabbim. Of, çok kötü. Çok kötü. Bundan var ya, şimdi buna vuracak. Evet, bunu bundan atamadım. Oh, atamadı. Çok güzel. Var ya, ben hiç şey yapmayacağım. Direkt. Geç şuraya. Hah, çok güzel. Hadi vur bakayım. bir sıfır öndeyiz halen arkadaşlar.
Hah tamam tamam tamam, bu, bu top uzakta. Gel bakayım. Gitmiyor abi, yapışmış gitmiyor ya. Gitmiyor. Bundan mı vuracağım, bundan mı vuracağım? Bundan vurur, kesin bundan vurur, evet. Geliyor. Geliyor top. Şunu var ya, oraya göndermem lazım. Hah oh, biraz uzaklaştı bak. Bir kişi var burada bak. ikiye bir yakaladık neredeyse. Bunun, bundan vurmaz. Bundan bir şey yapacak. O da sırf bu tarafa gider zaten top. Tamam sen öyle yap. Sen öyle yap, ben seni o tarafa gönderirim şimdi. <laughs> Gönderdim. Hiçbir şey yapamam. Bak üçe iki yakaladık. Hadi bismillah. Hadi. Ha sen onları mı öyle? Tamam. Ne yap? Bizimkileri itekleyecek. Bak bak bak. Ne yapıyor ama? Zamanın bitiyor. Hadi hadi. Ne yaptı bu be? Şöyle yapacağım. Hadi abi ya. üçe bir, üçe iki yakaladık be. Ah direkten. Direkten sayın seyirciler bu atar. Atarsın koçum. Hadi iki sıfır hadi. Olaya bak ya. Ulan topa bile değmedik be. Hadi oğlum sıra sende hadi. Yapıştır. Kaleciyi çıkartmak istemiyor, görüyor musun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptı bu be? Abi sen ne yaptın abi? Sen ne yaptın? Kazandık arkadaşlar. Şimdi e, bakayım ne kadar coin'im var, ona göre bir daha pahalı bir turnuvaya girebilir miyim, ona bakmam lazım. O level up. Çok güzel. üç yüz. Çık buradan abi. üç yüz on var şu an. üç yüz ondan biz ne yapabiliriz? Tamam tamam aldım aldım tamam. Thank you. South Africa Cup. Thank you. Çık geriye. Bu ne kadar istiyor? beş yüz. Of beş yüz yok bende. Bundan devam edeceğiz. Bura, burada çok kolay arkadaşlar. yirmi beşlik. Gel kız bakayım sen de yenim, hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Pandiana. Pandiana diye bir isim koymuş. Hadi bakalım. Of atıyor lan. Vay kız iyi oynuyor ha. Yapıştır be. Yapıştır ya. Ya batak öylek. Şaka maka iyi vuruyor vallahi bak. Şimdi ondan da vuracak ha bak. İki tane sekizim var. Hadi yapıştır. Bak şu köşeyi gör. Gör şu köşeyi. Gördün mü? Göremiyor ha. Atamadı. Atamadın kız.
Güzel. Çok güzel gitti. Çok güzel gitti. Bu maç bizim abi. Bu maçı da alırız. Bu maçı da alırız. dokuzuncu level'e boşuna gelmişsin abla sen. Dur bakayım. Şundan şöyle yapsam. Şunu bir kaleden bir çıkardım ya. Çık lan sen oradan. Heh. Çok güzel. Bu da burada geçiyor. Kalenin içinde olamazsın. Ondan buraya geçiyorum da atacak. Of be. Son anda kurtardık. Son anda abi. Riskli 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 hareketler yapıyorum şu an. Attı. bir sıfır öne geçti. Çok güzel. Şimdi oradan buraya şu, yok, vuramaz. Şuradan yapıştıracak. Ha, ondan buraya görecek. Tamam. Okey, okey. Geliyorum. Geldim. Geldim. Vuramaz. Vurabilir. Vurabilir. Vurdu. Şunlar var ya çok pis kapatıyor ortalığı. Enfes bir pas olmadı. Son anda kalecimiz boş. Kale boş vallahi. Kendini kaleye soktu. Of be, atıyordu yemin ediyorum. Attı ya. sekiz numara attı. Ondan vuramazsın abla. Ondan vuramazsın. Çok riskli hareketler ama mecburum artık. Bir şey yapmam lazım. Thank you abla. Onu oraya bir gönderelim. O geri gelecek. Şimdi sekizi oraya geri gönderecek. Bilerek bak sekizi gönderecek. Bil-, biliyorum çünkü. Ben de onu şuradan bir çıkartalım. Çıkar Ha, güzel, tamam, oradan bir şey yapamaz. Şöyle vurup böyle girebilir ama. Tamam, sen çık şuraya. Çok güzel. Dur bakayım. Kaleye vurabilir miyim? Vuramam. Şöyle vursam olur belki mi? Ah! sekiz numara attı. Kale boş. <laughs> iki sıfır kaybettik be. Birinci level. Hadi bakalım. Dördüncü leveldeyiz. Şu birinci leveldeki olanı yenebilecek miyiz? Hadi gel bakalım koçum. Waiting for opponent. Hadi başlat bakalım. Birinci leveldesin. Gönder. Güzel başladın. Ben de şöyle göndereyim. Çok riskli <laughs> hareketler. Kendi kaleme atıyordum. Kaleme. Tamam, güzel güzel. Tamam. Kalede iki kişi var zaten. Kale emin ellerde. Problem yok. Ee, çıkar şu kaleciyi. Tamam. Onun kalesini boşalttık şu an. Güzel. Bir şey yapamam ondan yavrum. Ne yapıyorsun sen?
Güzel. Bundan buraya vurabilir ya da bundan böyle vurabilir. Vur bakalım hadi. Oyundan çıktı. İyi, bereket versin. Böyle çok oluyor arkadaşlar. Sonunda level beşe geldik ve en büyük turnuva değil de beş yüz coin'lik turnuvaya gireceğim şu an. Bütün paramı harcayacağım yani. Hadi bismillah. En yüksek bakın beş yüz coin'e giriyorsun, bin coin kazanıyorsun. Kazanıyorsun, hadi bismillah. Burada kesin yüksek levelde kişiler olur. Kesin. Şöyle bir yirmi, bak dedim yirmi diyecektim, yirmi beş çıktı. Yanis sen kesin şeysin. Ee, Yunanistan'sın, Yunansın. Of, Barcelona, Barcelona satın almışsın ha. Hadi bakalım. Hadi Yanis yapıştır bakalım. Herhalde arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam burada üçe kadar oynanıyor. Ee, yapıştır abi. Tamamdır. Hadi bakalım yapıştır. Yeneceğiz, yeneceğiz. Problem yok, problem yok. Bu maç bizim. Hadi vur Yanis. İyiymiş. İyiymiş. İyiymiş de ben öyle ellemeler mellemeler gelmem. Yapıştır abi, direkt yapıştır. Küçük küçük pasıyla oynama. Küçük pastan oynama. Geliyor, bir kişi daha geliyor. Geldik, iki kişi olduk. Hadi bakalım. Hadi. Ha, çıkardın mı beni? Tamam, iyi, iyiymiş. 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 Tamam. Hadi bakalım, kurtar bunu buradan. Kurtar. Tamam, kurtardın. Tamam. Bundan yapıştıracağım şimdi o zaman. Geliyoruz abi. Geliyoruz. Bak yavaş yavaş kaleye geliyoruz. Şimdi bundan bu uzaklaştırmaya çalışacak bak. Çünkü kitledik adam biraz. Vur. Bundan vuracak bak, bundan. Zaman tükeniyor. Zaman tükeniyor. Ha. Atıyor lan neredeyse. Uf be. Güzel vurdu. O kötü değil. Asıl atamaz buradan. Kitledik biraz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok rahat. Hiçbir şey yapamaz buradan. Şundan belki vurabilir. Ondan vuruyor. Dediğimi yaptı. Atar mı lan buradan? Attı lan. Çok rahat istediğim yerden attı yemin ediyorum. Vay ulan. bir sıfır öne geçti. Hadi yavrum. Hadi bakalım. Hadi çıkar oradan. Böyle yapıştıracak herhalde. Sıra sende. Hadi bakalım. Ne yapabilir ki? Buradan yapıştırır top şöyle mi? He. Ne yapacak şimdi? Gıcık gıcık hareketler. Bana asabilik yapma, yapıştırırım yemin ederim, gönderirim ikiniz daha. <laughs> Durmuş karı gibi yavaş yavaş şey yapıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Hı, çık oradan ha. Kitledim şimdi. Şimdi yap bir şeyler hadi. Yap bir şeyler. Sıra sende. Şuradan böyle vursam şuraya gelse buradan da atar mı? Dur lan. Ah be. Şu top gelecekti, sen değil. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Adam sabah akşam bunu mu oynuyor lan? Nasıl çıkarttın lan oradan onu? Güzel. Tam arkasında kaldı, kaleye vuramaz. Demin de öyle dedim ama attı. Hadi yavrum. Bak iki kişi var kalede, hadi. Ben de yavaş vuracağım lan. Al hadi. Gel bak. Yapıştır. Bütün oyuncularını kendi kalene koymuşsun, hadi. Git oradan, git bakayım. Git kendi yerine git. Geliyor yine yapıştıracak. Güzel. Şundan vurur mu? Evet, bundan vuracak. Atar mı oradan lan? Atar lan. Atar ha. Atamadı, çok güzel. Ah be lan, kaleden çekilseydiniz geliyordu be. Dur bakayım, aralarından geçer mi? Ah! Hadi bakayım, hadi hadi çıkart, hadi çıkart. Çıkartabilir mi? Çıkardır la. Çıkarttı la. Çıkarttı lan. Lan nasıl çıkarttın oradan lan? Terbiyesiz. Çıkarttı lan. Vallahi çıkarttı. Telefonun pili mi kapandı? Ne oldu burada? Ha ha. Bak sana değmesin sakın ha. Sakın değdirme. Sakın. Yes. bir bir. bir bir çok güzel. Çok güzel. üçe kadar hadi. Hadi Yanis gel bakalım. O da gülmüştür, kim bilir demiştir. Ah, beşinci level'da buraya burada bize karşı oynuyor diye. Ben öyle kolay kolay vermem yavrum. iki bir son gol be. Hadi. Bu şanstı. Bu resmen şanstı. Güzel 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 güzel. Güzel, iki bir öndeyiz. Alırız bu maçı. Alırız. Dediğim gibi arkadaşlar, devamını istiyorsanız beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Dur lan sen vurma. Lan vurma be. Hataya bakar mısın be? Attı lan, hataya bakar mısın be? Üf, hataya bakar mısın be? Lan böyle hata olmaz, yemin ederim böyle hata olmaz ya. Böyle hata olmaz be. Beleşten gol verdim yemin ediyorum bak. Beleşten gol verdim ya. Yapıştıracak şimdi, evet. Uf, güzel vurdu. Aa, şundan şöyle yapsam lan gider mi lan? Gider mi lan? Ah be! Ona değmeyip de şöyle gitseydi belki şunlara çarpıp girebilirdi. Uzaklaştıracak, korkuyor. Nasıl çıkarttın lan oradan? Ay bunlar nasıl çıkar diyor oradan be. Allah belanı versin. Geliyor. Geliyor geliyor.
Alan çekilsene oradan lan. Orada durmuşsun. Direkt kaleye gidiyor daha. Maçı alacaktık be. Atar atar. Attı. Vay be. Kazandı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür, teşekkür, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Olmadı ama güzel bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun. Çok güzel vakit geçirirsiniz arkadaşlar. Girip denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz tabii ki. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlhan Kaçar. Görüşürüz. Bay bay.